Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside.
Herkese merhaba. Konuşasım Var Podcast'te hoş geldiniz. Merhaba Ece, nasılsın?
Merhaba Seda, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün efendim son aşımı oldum, geldim. E, hamilelik aşılarımı tamamlamış bulunuyorum.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Yoruldum.
Nasıldı?
<laughs> Valla uzun bir gün oldu ya. Kontroller, aşılar. O arada ben bir de eve gelip ders yapıp geri gittim falan böyle yani çok koşturmacalı bir gün oluyor.
Oo,
Üstüne iki tane video çektim. Şimdi seninle podcast çekiyoruz. Gerçekten hani şu çekimden sonra gidip bir yere atacağım kendimi. <laughs> Yani niyetim o. <laughs> Yatacağım yani.
gerçekten uzun bir gün olmuş.
<laughs> Öyle.
<laughs>
Aynen ve daha saat hani üç burada. Öyle söyleyeyim. <laughs> Daha gün de var yani.
Evet, daha yani yarım gün duruyor neredeyse.
<laughs> Nasıl çıkar çıkarır mıyım bilmiyorum ama. <laughs> Bugün şey paylaşmıştım hikayede, ona gülüyordu millet. Aynı hissediyorum. Hani ben bugünü yaşayamayacağım hani. <laughs> Biri benim yerime tamamlasın. <laughs> O moddayım. Şimdi bugün bu kira krizi, işte ev arama maceraları, satın almak ya da kiralık fark etmez. Bunlarla ilgili konuşalım istiyorum. Hani artan kiralar, ev sahipleriyle yaşanan bu trajikomik tecrübeler, emlakçılarla pazarlık savaşları, <laughs> hani bu kadar da olmaz dedirten ev ilanları falan. Biraz bunlardan konuşalım istiyorum. Hani sen Türkiye'desin, ben İngiltere'deyim. Ee, ülkeler farklı, şehirler farklı olsa da aslında absürtlükler çok birbirinden e, farklı değil aslında. Hani bunu da dinleyicilerimiz bir görsün istiyorum. Ee, yani sana da uyarsa bugün bu konuyu konuşalım.
Konuşalım konuşalım. <laughs> Güzel.
Evet, peki şimdi şeyin konusunda ne düşünüyorsun? Kiradan baş, başlayalım. Son çünkü yaklaşık bir iki iki buçuk yıldır, belki daha fazla, kiralarda astronomik rakamlar var. Özellikle İstanbul, Antalya gibi yerlerde. Aslında bütün ülkede de hani oralarda inanılmaz. Burası için de aynı şey geçerli. Sen bunu nasıl gözlemledin? Bu süreçle ilgili düşüncen ne?
Ya pandemiden sonra ilginç bir şekilde hani ivme yukarı doğru böyle hiç de stabil gitmeyen bir şekilde böyle pike ulaştı gibi hissediyorum. Ee, olmayacak muhitlere olmayacak fiyatlar biçiliyor. Ee, hala alışamadık. Hala çok fazlalar. <laughs> Hala şaşırıyorum her duyduğumda gerçekten mi falan diye. Yani gerçekten hala alışamadık. Ee, sizde nasıl durumlar?
Valla burada da aynı şey söz konusu oldu. Yani hani Türkiye herkes, yani Türkiye'de yaşayan insanlar şey zannediyor.
E, böyle hani yurt dışı ile çok bağlantıları yoksa sadece çok ya da sosyal medya üzerinden takip ediyorsa şey zannediyorlar. Bunlar sadece Türkiye'de oluyor. <laughs> Öyle değil. Yani burada da mesela şöyle söyleyeyim sana. E, basit bir örnek vereyim. Bölgesel olarak bundan Covid öncesinde dört yüz beş yüz pound'a kiralanan bir yer şu anda bin iki yüzden aşağı değil. Ve bu inanılmaz bir fiyat. Şu anlamda inanılmaz bir fiyat. Normalde Türkiye'de tabii ki enflasyon gerçek gösterilmiyor. Bunu ben de biliyorum ama hani tefe tüfe o bu şu zam vardır maaşlara. Burada o da yok. Yani enflasyon açıklamadıkları için bir tek geçen defa açıklamak zorunda kaldılar. Hani o da şey parti yani şey hükümet değişti de öyle oldu. Yani hani şey açıklamadıkları için otomatikman düşünsene şey yok. Yani maaşına e, yansıyan bir zam yok. Ama her şey zamlanıyor. Bir kere kiran üç katına çıkmış neredeyse. E sen ödeyemiyorsun otomatikman. Yani ne yapıyorsun? Ev değiştirmeye çalışıyorsun. Ve gerçekten çok çok kötü evlere hani yani burada zaten her şey çok eski. Mesela bin dokuz yüz ellilerden sonra yapılmış bir ev varsa şey muhabbeti var. Aa yeni. Hani dökülüyor ev ya, dökülüyor. Ha yeni evlere çok mu güvenebilirsin? Onlara hiç güvenemezsin burada. Onu da söyleyeyim. Yani inanılmaz kötü bir inşaat kültürleri var. Ve burada da fiyatlar astronomikleşti. Zaten Londra'da yaşayıp artık böyle tek başına bir ev geçindiren kalmadı gibi bir şey. Yani millet aile olarak odada yaşıyor. Bana göre değil bu tarz şeyler.
Tabii bizim kültürümüze aykırı.
Ama ha yani kültüre aykırılığı bırak özel alan yani hani yani önemseyen <laughs> herkese aykırı diyelim. Ya benim, benim bir sürü öğrencim tanıdığım oldu o şekilde. Mesela atıyorum o evlerin odalarını kiralamaya başladılar. Çünkü çıkmıyor aylık giderler. Yani iki kişi çalışıyor ve çıkmıyor düşün yani.
Tabii.
Korkunç bir şey var şu an bence piyasada.
Yok, katılıyorum. Ee, Bir de e, tamam, evet, enflasyon şu bu, katılıyorum. E, ister istemez bazı şeyler çok yükseliyor kendi isteğimiz dışında ama maalesef ev sahipleri de bu konuda acımasız. Olmayan şeyler bir anda e, z- yani zam almadığı süreçte de e, kendi kafalarına göre zam yapıyorlar ya da işte şu komşu şöyle yapmış, o zaman ben de böyle yapmalıyım gibi bir suni bir e, fiyat yükseltme politikası da çok var.
Katıldım.
E, Bence doğru değil ama <laughs> o da çok yani maalesef hani ya bir böyle hani şey vardır, evet, ev, evin içerisinde yeniliğinin yanında bir de işte semtin hani e, şeyi hani o, o duruma uygunluğu, ne kadar lüks ne kadar değil gibi bir hani bir skalada var ya.
Tabii.
Hani bunlar da gözetilmeden biraz hani işte iki banyoyu değiştirmiş mesela, bir işte e, mutfağın işte fayansını değiştirmiş, yeni ev mesela deniliyor vesaire.
Ya Ya şey de üzücü. Mesela diyelim ki düzgün bir kiracın var. Üç kuruş fazla için yani bok gibi birini oturtuyorsun o eve. Ondan sonra alamıyorsun da onu. Yani bence ev sahipleri biraz daha dikkatli olmalı bu konuda. Yani ev sahibi olmak kolay demiyorum. Berbat insanlar var.
Yok, evet.
Gerçekten bu devirde evimi birine kiralamak istemezdim. Kolay kolay. Çok dürüstçe konuşuyorum. Ama şey yani de iki tarafında hani insaflı olması gerekiyor bana göre.
Tabii. Ev sahibi olmak da kolay değil yani. İnsanlar bir ömrünü bir eve harcıyorlar maalesef.
Değil. Kesinlikle.
E, Yani
Şeylere karşıyım zaten. Yani tabii ki şey yani tutup ev sahibini yarın evimden çık buna karşıyım ama bir yandan da şeye de karşıyım. Yani hani ki böyle direten kiracı modeli var ya, anlıyorum bak, çaresizlik oluyor. Hani çıkacak işte taşınma masrafı bilmem ne falan filan. Yani bin tane şey var, anlıyorum. Ama böyle hani zorla o evde oturmaya çalışan ya da inada bindiren tipler var ya, inada bindiren tipler.
evet.
Yani çıkabilir ama çıkmıyor mesela. Asla haklı bulmuyorum. Dürüst olmak gerekirse.
Yani şöyle, şimdi kabul edelim, e, yani bazı büyük şehirlerde, özellikle İstanbul'da çok duyuyorum. Gerçekten çok lüks bir semt. E, kiracı çok eski. Mesela on yıllık bir kiracı ve komik rakamlara oturuyorlar.
Hı hı.
Yani maalesef hani onların yapabileceği zam oranı da yasada belirtildiği için bugünkü mesela şeyi karşılamıyor. E, ev sahibi evden çıkaramıyor, kiracı korunuyor.
Ya öyle ama bu şey var. Hayır ama orada şey var. Şimdi beş yılı tamamladıysan orada ikame kiralar için dava açabilirsin. on yıl tamamladıysan zaten çık, ihtar çekip çıkarabiliyorsun kiracıyı. O kadar da çaresiz değil ev sahipleri şimdi, dürüst olalım.
Ya orası orası öyle de işte şey kısmı e, kötü. Yani o noktada hani yüzde elli yüzde elli koruma değil de kiracıyı yüzde yüz koruma politikası var. Ben ona biraz şeyim. Çünkü hani e, yarın öbür gün bütün işte şeyler değişebilir e, ve o evi kullanmak zorunda kalabilirsin, satmak zorunda kalabilirsin. E, ve şey devam ediyorsa eğer, hani sözleşme devam ediyorsa yeni ev sahibi mecburen kiracıyı devam ettirmek zorunda kalıyor.
Aslında değil Ece, altı aylık bir şey var, ihtar süresi var.
İşte o ihtar süresi var ama yüzde yüz hepsi şey olmuyor ki, uygulanmıyor ki. Devam ediyor mesela.
Ya şöyle, eğer sen resmi yolları izlersen çok da bir çaresi kalmıyor kiracının, çıkmak zorunda.
E, tabii yani.
Yani polis getirirsin. Yani hani bu dediğin kadar yani o beş yıllık on yıllık kiracılarla uğraşmak bir iki yıllıklarla uğraşmaktan kolay bana sorarsan. Çünkü adli yol açılıyor.
Hmm, tabii.
Yani diğerlerinde açılmıyor. <laughs> Öyle bir sorun var.
Diğeri daha kötü, doğru.
Yani ya burada şey var. Burada da o e, aynı Türkiye'deki o kurnaz ev sahibi modeli burada da yaşayıp Türk olup evi olup evini kirala. Onlar bir denedi burada ama olmadı. <laughs> Yani şey yok burada öyle kafana göre şey yapamazsın.
Tutmadı.
Yani sözleşme yaptığın sözleşmeye bağlı kalmak zorundasın. Bir de her yıl her yıl zam olayı tam olarak yok burada. Yani ben altı yıldır aynı evde oturuyorum. Ee, bir kere Yok, iki kere zam oldu. O da böyle yirmi pound otuz pound gibi zamlardı, öyle söyleyeyim sana. Mesela bu yıl zam olmadı. Yani bir önceki yıl olmuştu. Kuvvetle muhtemel önümüzdeki yıl. Hani yine bir enflasyon açıklanması durumunda yine bir zam gelecektir. Ama şey, bu böyle fahiş olamıyor. Hani tutup da senin kiran atıyorum şu anda bin pound. Ben işte önümüzdeki ay bin iki yüz istiyorum. Nah istersin. Yani istersin de eğer karşındaki azıcık hani buralarda bir süredir yaşayan legal bir göçmense ve seninle ilgili şikayet yoluna giderse çok beklersin <laughs> hani bazı şeyleri.
Hı hı.
Böyle kolay değil yani.
Tabii biliyor olman lazım.
Ama bir yandan da sistem ev sahibini de koruyor.
Zor iki iş.
Şöyle, seninle mesela devam ettirmek istemiyor. Yani ihtar çekmek zorunda. Hani de tarihle anlaşıyorsun. Hani aynı Türkiye'de de mesela işte var ya, uzun dönemli kiracılarda altı ay, işte üç ay, on beş gün, hani o tarz şeyler var. Burada da var.
Hı hı.
Sonunda öyle çıkmama durumun yok ama. Yani hani çıkarırlar.
Her türlü. Yani iki taraf için de zor ya.
Yani çok.
Yani ev bulmak da zor.
Ya iki tarafın da birbirine merhametli olması lazım bana sorarsan.
Evet.
Yani para tabii ki bu bir yatırım. Yani ev alan ve evini kiralayan kişi için bu bir yatırım. Ama böyle hani para hırsıyla da insanların hayatlarını zora sokmaya kimsenin hakkında olduğunu düşünmüyorum bir noktada.
Evet.
Yani. Peki bu depozito işiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Ya depozito konusu yani e, önemli. Çünkü e, şey olarak e, yani çoğu insan e, çok insancıl yaşamıyorlar. <laughs> Biz ne kadar hani öyle olsak da e, yaşamayan insanların varlığını biliyoruz. Dolayısıyla e, bir noktada belki hani atıyorum çok astronomik rakamlar olmasa da e, yani yine şey dediğim gibi işte muhite, çevreye, şeye vesaireye kullanılan malzemenin kalitesine vesaireye göre bir miktar belirlenmesini hani e, yani doğru buluyorum. Sonuçta hani e, evin temelinde olan şeyleri kullanıyorsun. Önemli yani.
Ya burada ben e, şöyle iki ülkedeki depozito olayını kıyasladığım zaman buradaki olayın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Burada hiçbir e, aklı başında insan gidip de elden depozito vermez.
Hı hı.
Yani normalde sistem böyle çalışmıyor. Ama bazı uyanık Türk ev sahipleri yine Türkleri böyle avlıyor. Hani daha işte bir biraz indirim yapıyor, bir şey yapıyor falan, araya acenta sokmuyor. Normal şartlarda burada depozito olayı için e, özel şirketler var Ece. Yani depozitoyu onlara yatırıyorsun. Ev sahibine vermiyorsun.
Hmm.
Zamanı geldiğinde de o acenta birini gönderiyor. Önden zaten sen girmeden evin şeyi yapılmış oluyor. Ona göre bir depozito belirlenmiş oluyor. Bu da genelde beş haftalık kiraya denk geliyor genelde. Bazen üç aylık alanlar da var ama çok nadir. Duymadım yani. Sonra sen çıktıktan hemen sonra geliyorlar, bir tespit yapıyorlar ve ona göre kesime uğruyor depozito uğrarsa.
Genelde de iyi baktıysan ve temizleyip çıktıysan uğramıyorsun sıkıntıya. Yani öyle bir sistem var.
Ya bu gerçekten güzel bir sistem. Yok, güzel bir sistem.
Katılıyorum.
Yani arada aracı bir kurumun olması, bağımsız birinin olması, bağımsız birinin bağımsız bir gözle o durumu böyle tespit etmesi bence çok daha iyi.
Katılıyorum. Tabii ki sonuçta şey çok uyanık ev sahipleri var. Neler yapıyorlar ya insanların arkasından.
Tabii. E, tabii canım, benim bahsettiğim şey evin e- evin hani evin yıpranması falan değil ama böyle dolabın kapağını söküp de götürmek isteyen kişilerde ya da bilerek işte kıran vesaire insanlar da olabiliyor tabii ki.
Yani hoş değil bence. Tabii.
Hani ama tabii ki diğer kısımlar için yapacak bir şey yok. Yani sonuç günün sonunda bizler için yapılmış bütün eşyalar ve tabii ki kullanacağız ve eskiyecek hepsi. Ama şöyle bir şey var.
Tabii ki. Yani bir
E, yani eski evlerine böyle fahiş fiyat çekip ısrarla işte yok işte mutfağı yaptırmıyor, işte bilmem kaç yıllık işte onu kullanıyorsun şey olacak. Onlar tabii ki kırılacak, yani kırılabilir. Eski çünkü yani adı üstünde ve e, ısrarla şey diyor, sen kırdın, sen yaptın, sen ettin bilmem ne. Ben onlara çok sinirleniyorum.
Yok bak mesela bir başka güzel sistem burada. Bu tarz şeylerden kiracı sorumlu değil. Yani ben mesela geçen klozetin kapağı kırıldı. E Ben yani ben değiştirmeyi düşünüyorum onu ama hani konu arasında geçti mesela. Hani bizim e, ev sahibileri aramızda acenta var dediğim gibi. Hani adamlar yaptırıyor. Ya priz mi bozuldu? Adam yaptırıyor. Yani işte fırından mı memnun değilim? Adam yaptırıyor. Çünkü onun evi, onun yatırımı teknik olarak. Ve şöyle de bir şey var tabii ki hani bir şeyleri sürekli olarak kırıp döküp bozuyorsan periyodik olarak o bambaşka bir olay.
Tabii.
Ama sonuç olarak teknik olarak bu tarz şeyler onlara ait.
Tabii.
Dolayısıyla ben hiç öyle bir şey için birini getirip bir şey yaptırdığımı bilmiyorum. Şimdi mesela şey var gündemimizde. Bizim e, böyle küçük gömme alt dolapların bir tanesi buzdolabı. Burada böyle büyük buzdolabı mantığı pek yok. Biz onu kullanmıyoruz. Hani ben büyük bir buzdolabı aldım. Onu böyle kiler gibi kullanıyordum. Ve şey hani biz istedik ki o dolabı çıkartalım, yerine bir bulaşık makinesi koyalım. Şimdi bebekler de geliyor malum ya. Hani biraz daha böyle kendi elimizi rahatlatacak şekillere dönmeye çalışıyoruz.
Şu an evet.
Aradık mesela hani böyle böyle hani biz bu dolabı çıkarsak yerine işte taksak falan filan. Adam şey dedi ya dedi bu benim için çok ekstra bir şey. Ama dedi ben size bir eleman sağlayabilirim.
Tabii.
Hani yani o size bir masraf çıkarabilir. Eğer siz uygun görüyorsanız hani bunu kendi makinenizi koyabilirsiniz dedi. Tesisatı yani tesisat yaptırayım diyor yine. Ama diyor makine koymam. Hani makineni kendin koy. Çok mantıklı yani hani te, yani ne diyebilirsin ki? Normal ya adam niye bana bulaşık makinesi alsın? Normalde orada buzdolabı duruyor. Ya bu tarz şeyler benim hoşuma gidiyor yani açıkçası.
Bence de şey e, günün sonunda bir e, ev hani mesela burada da o sistem vardır ya, mesela sallıyorum e, şey kiracı evin işte yerini yaptırmak istiyor. Hani ev sahibi diyor ki yani ben bunun için ekstra para harcayamam ama kirandan düşebilirim. Yani günün sonunda o aslında sen- yani senin evini yenileştirmek için bir şey yani hani çaba karşılıklı öyle bir orta noktada buluşuyorlar hani.
Tabii, katılıyorum. Ya bence şey önemli ya. Yani Türkiye'de mesela direkt ev sahibiyle muhatapsın ya. Arada profesyonel birinin olmaması bir problem bence.
Evet.
Yani arada mesela biz diyorum biz acentayla muhatabız. Hani ev sahibiyle birebir konuşmamız olmuyor bizim bu tarz şeylerde. Dolayısıyla bir şeyler çok daha iyi gidiyor diye düşünüyorum. Dürüst olmak gerekirse.
Bir tık daha işte profesyonel yürüyor işin aslı durum orada. Yani iki tarafı da uzlaştırmaya çalışan bir kişi var ortada ve o ortada zaten yani hani hem şey kiracıyı koruyor hem şeyi koruyor, yani ev sahibini koruyor.
Aynen. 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 Peki şeyle ilgili ne düşünüyorsun? Ev ilanlarıyla alakalı. Mesela şimdi biz bu aralar şey, ya bu aralar dedim uzun bir süredir ev bakıyoruz. Daha geniş hani daha doğrusu müstakil bir eve geçmek istiyoruz. Şey böyle bazen böyle bakıyoruz işte fotoğraflara arıyoruz acente işte şey yapıyoruz nedir o? Ee, randevulaşıyoruz evi görmek için. Bir gidiyoruz Ece. Nasıl bir filtre kullanmışlarsa o fotoğrafları çekerken ben de istiyorum o filtreyle beni çekmelerini yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Şöyle şey görünüyor değil mi? Daha büyük, geniş, ferah.
Büyük, güzel, ferah, aydınlık yani adına ne koymak istersen her şey görünüyor.
Ama şey bir şey söyleyeceğim. O konuda benim annem hep şey der. E, e, bizim evin fotoğraflarını çekince fotoğrafta çok güzel gözüküyor diye bir tezi var. Bilmiyorum fotoğraflarda her mi güzel gözüküyor <laughs> doğru açıyı bulunca diye düşünüyorum ama onun dışında şeyi ekleyeceğim. Ee, böyle ben hani hayatım boyunca işte işte ev arama, şey yapma gibi böyle o tarz şeylerde pek bulunmadım ama çok kısa bir dönem böyle bir hani e, hani bir ev alma düşüncesi gibi bir şey olmuştu. Bir iki yerde işte görüşmeye gitmiştik annemle. Ee, işte mesela şey diyordu, e, metrobüse beş dakika uzaklıkta. O işte şeyde yani hani o bize de vardır ya şey işte bir yer seni alır işte evleri gezdirir vesaire. Adam dolanarak götürdü bizi bir yerlerden falan. E kafada az çok hani biliyorsan yeri kafada oturtuyorsun nerede olabileceğini. Neyse evi gezdik ettik falan. E, şey dedim yani ilanda dedim hani metrobüse beş dakika yazıyordu dedim. Dedi ki tabii tabii dedi buradan dedi minibüse bindiğinizde beş dakika ama dedi on beş dakikalık dedi yürüme yoluyla dedi şey hemen dedi varabilirsiniz. Ben dedim ki buradan on beş dakika koşarak falan varabiliriz. Ayrıca dedim ben dedim zaten minibüse binmek istiyor olsam dedim metrobüse yakın bakmam.
Yani böyle gerçekten komik ilanlar oluyor ya.
Ya
Metrobüse on beş dakika ve koşar, koşma mesafesinde falan.
Ya burada şey var diyorum ya, bu- buradaki e, sistemde e, şey var. Sen evini satıyor ya da kiralıyor ol ya da sen satılık ya da kiralık bir ev bakıyor ol. Kişiler direkt birbiriyle muhatap değil, mutlaka arada acenta olmak durumunda. Dolayısıyla şey bu, bu kadar olmuyor. Yani hani verdikleri o mile'lar işte kilometreler doğru çıkar. Hani o konuda bir sıkıntı yaşamadım ama dediğim gibi en fazla bu geniş açılı çekimler falan gibi şeylerden hoşlanmıyorum. Özellikle bahçeyle ilgili çok yapıyorlar onu. Ya bir gidiyorsun, sana yemin ediyorum beş adımda bitirebilirim bahçeyi ama fotoğrafa bakıyorsun alakası yok falan.
Hmm, kocaman görünüyor.
Ya şöyle, çok mu bahçe aradığımdan? Hayır, ama sen dürüstçe koymadığın zaman onu yani hoş olmuyor. Yani ya da bir şey söyleyeyim mesela, şey diye bir şey var burada.
Yani.
Non-standard e, construction diye bir ibare var. Bu da şey, savaş öncesi bazı evlerde yapılırken bir madde kullanılmış duvarlara örülürken, işte şu anda o standartın dışı diye geçtiği için mortgage şeylerini etkiliyor çıkma durumunu. Şimdi sen bunu belirtmiyorsun. E düşünsene, ben ev arıyorum. Çok beğendim evi. Son aşamaya geliyorum. Mortgage başvurusu yapacağım. Ev birden non-standart çıkıyor mesela. Yani hani bunları belirtmeleri gerekiyor teknik olarak bana sorarsan.
Hmm,
O yüzden bilmeyince de soramıyorsun işte. Hani süreçte öğreniyorsun her şeyi. O tarz şeyler hoşuma gitmiyor benim.
tabii.
Burası o konuda bence şey daha dürüst ama inan bana ev bulmak burada daha zor Türkiye'den. Türkiye'de sen bir emlakçıya gittiğinde emlakçı anasının gözüdür. İsterse sana o evi bulur. Burada öyle bir şey yok. Çünkü şeyden, kiracıdan ya da evi satın alacak olandan kazancı yok emlakçının burada. Otomatikman da sen, sen onun umurunda değilsin. Yani <laughs> hani yani kaç kişi olursa hepsine gösteriyor.
E, o zaman bir dakika. Tamam, adam hiç komisyon almadığına göre normal maaşlı devlet çalışanı mı?
Devlet çalışanı değil de acentanın çalışanı.
Acenta çalışanı. Peki acenta nereden kazanıyor?
Şeyden e, ilanı verenden.
Ha, anladım.
Yani ad- adam şey gibi değil, anladın mı? Yani ondan zaten bir kerelik bir para almış oluyor. Otomatikman senden bir kazancı yok. Seni kayırması için gereken hiçbir şey yok elinde. Yani sana sempati duymuyor, anladın mı? Ben buna dur bir ev bulayım, azıcık kendimi zorlayayım falan.
Tabii.
Hani bunu müşteri kabul edeyim gibi bir derdi yok. O yüzden de sen çok uğraşıyorsun. Mesela şey çok salakça bir şey burada. Burada mesela ev görmek istiyorsun, tamam mı? Hepsi hafta içine randevu veriyor. E ben çalışıyorum.
Ya hadi bir oldu, iki oldu, üç oldu.
Tabii.
E bir tane ev bakmıyorsun ki süreçte binlerce ev bakıyorsun. E her gün izin alamazsın ki teknik olarak.
Tabii. Mümkün değil. Yani normal bir de çalışan olsan, dışarıda çalışan olsan çok zor.
Böyle saçmalıklar var. İşte böyle böyle bir saçmalık var. Yok kendi işim o da zor. Ece, her gün birilerini mi iptal edeceğim ben? Yani ben çalışmadım mı para kazanmıyorum demek.
Tabii yani aynen öyle.
Benim maaşım yok ki.
Yok, onu demek istemedim ya.
Yani.
Birinden bu iş için izin alma kısmı var ya, onu düşündüm yani direkt.
Yani bence şey bu kısım çok saçma burada. Bu kısım sadece. Hani bir böyle hani insan ya cuma tam bütün hafta sonu çalışmasınlar. Ama en azından haftanın bir iki günü akşam saatinde bir slot koyarsın. Hafta sonu ne bileyim bir slot koyarsın. En azından hani bizim gibi insanların da daha rahat edeceği bir şey yaratılabilir ama hiç umurları değil gerçek. Son başlığım da bu konuyla ilgili komşuluk. Yani hani ev arama sürecinde. Mesela sen işte kira işte ya da ev satın almak istiyor olsan bu senin bakacağın kriterlerden biri mi? Komşular.
Yani şöyle, tabii ki onu belki iş, işin içerisine girmeden ya da evde oturmadan çok böyle üç aşağı beş yukarı bilebileceğin konu olmuyor maalesef. E, ama tabii ki belli bir yaşama şeyinden sonra e, az çok böyle şey yapıyorsun, hani o konunun önemli olduğunu fark ediyorsun. Komşuluk çok önemli. Çevrenin işte ses işte duyarlılığı çok önemli. Senin ne kadar sesli olduğun çok önemli. E, yani önemli. Komşuluk gerçekten çok önemli.
Valla bizim ilk baktığımız şeylerden birine biz eve girmeden önce etrafa bakıyoruz öyle söyleyeyim sana. Zaten şey hani bir apartman dairesi bakmadığımız için hani yan komşulara bakıyoruz genelde. Çoğunlukla da özellikle bir tarafı serbest olan evlerden bakmaya çalışıyoruz. Yani en azından tek komşu olsun duvar paylaştığımız hesabı. Yani ilk baktığım şey bahçeleri. Ne kadar düzenli. Çöp var mı mesela bahçede? Çünkü gerçekten adam yani hani çöp atıyor bahçeye mesela. Çok görebilirsin bunu burada.
Doğru.
O ilk baktığım şeylerden biri. Dürüst olmak gerekirse. Ve hani eğer dışarı çıkıyorlarsa hani bir tiplerini görebiliyorsam fikir veriyor. Yani başıma aşağı yukarı ne geleceğine dair fikir veriyor. Mesela bir eve bakmaya gitmiştik. Yan dairedeki adam işte adam da çocuk ya yani yirmili yaşlarda hani başlarında daha öyle söyleyeyim sana. Çıktı otunu yaktı mesela. Aa dedim tamam bununla anlaşamayız yani hani mümkün değil. Çocuk büyüteceğim ben burada çünkü.
Tabii.
Yani o yüzden şey hani bence ben benim ilk baktığım şey eve girmeden. Öyle söyleyeyim sana.
Yok, önemli.
Komşuya bakıyorum.
Önemli ama dediğim gibi eğer bir apartman dairesine oturacaksan da biraz tabii ki saptaması zor oluyor.
Benim E tabii. Apartmanda öngörmen mümkün değil. O tamamen şey, sürpriz yani.
Evet.
Tamamen.
Aynen. Yoksa onun dışında sana katılıyorum. Ee, yani benim şu an oturduğum yerde e, yani kimi bahçesi olan yerler var, olmayan yerler var vesaire ve yazın inanılmaz bir kaosa dönebiliyor burası. Çünkü e, çok fazla e, yurt dışından işte böyle bir aylığına iki aylığına gelenler oluyor. Ve yani gerçekten o kendi ülkelerinde geceleyin yapamadığı tüm sesleri bütün o bir yaz boyunca sabaha kadar <laughs> bize yapıyorlar ve inanılmaz böyle sinir bozucu. Gecenin böyle ikisinde vesaire işte yüksek sesli konuşmalar, müzikler vesaireler. Ee, yani sonuçta hem çalışıyorsun, senin sabah kalkman gereken, hani burası her ne kadar yazlık bölge olsa da burada çalışan insanlar da var e, halihazırda.
Ya herkesin bir hayatı var sonuçta canım. Yani.
Yani o yüzden dediğin gibi aşırı derecede önemli. E, ve dediğin gibi hele temizlik konusu e, çok önemli. Çünkü e, bütün bir şey bahçeleri pislik içerisinde oluyor kışın ve temizleyen birisi de olmadığı için. Dolayısıyla böcek vesaire olabiliyor. Zor yani komşulukta.
Peki senin eklemek istediğin başka bir şey var mı bu konuya? Yoksa kapatalım yavaştan istersen.
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Umarım e, herkes gönlündeki o pembe panjurları bulur <laughs> demek istiyorum.
Umarım. Umarım herkes hayallerindeki eve kavuşur. Hani huzurlu bir şekilde komşu terörü olmadan <laughs> yaşar gider.
Evet.
Her, herkes kendine çok çok iyi baksın. Bir başka podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.